Darfur, Batı Sudan'da çorak bir çöl değil, aksine o en büyük İslam krallıklarından biridir. 17. yüzyılın ortasından 20. yüzyılın başına kadar Allah'ın şeriatının kurulduğu en büyük İslam krallıklarından biridir. O, taşıyıcıların yurdu, Darfur Kabe'nin örtüsü ve Kur'an'ın iki kanadıdır. Tarih yazan insanların yurdunda bu yüzden isimleri altın harflerle ölümsüzleştirilmiştir. İslam sancağını taşıyarak yaşayan, padişahların en ünlüsü olan Mücahit Sultan Ali Dinar,
الله أكبر الله أكبر.
onun öğretileriyle hüküm süren Osmanlı Devleti'nin her zaman yanında yer almıştır. İngilizlerin uçak saldırılarında Sultan Ali Dinar, bu yüce duruşunun yıkılmasına ve büyük bir mücahit olarak şehit olmasına sebep olmuştur. Bu saray ve topraklarda Darfur'un önde gelen padişahlarından sayılan Sultan Ali Dinar hükmünü sürmüştür. O, Ali İbn Zakariya İbn Muhammed el-Fadıl'dır. Kuvvetli bir karaktere sahip, iyi bir yönetici, büyük bir liderdi. Alışılmış liderlerin aksine, geleneksel düşünme metodunu aşan bir düşünceye sahipti.
مساهمات السلطان علي دينار اللي تفرد بها على المستوى العالمي ورعايته كريما لحمل الكعبة الشريفة ودعم القائمين عليها في ذاك الوقت وإرسال الزكاة للفقراء والمؤن والدعم المادي والعيني، ورعاية ودعم السلطان علي دينار للدعوة الإسلامية بإنشاء المساجد والخلاوي ورعاية طلاب العلم والشيوخ والعلماء.
Kutsal Kabe'nin örtüsünü taşıyanlara ve o sırada sorumlu olanları desteklemek, fakirlere zekat, maddi ve ayni destek göndermek, ilim talebelerine, şeyhlere ve alimlere sahip çıkmak onun için çok önemliydi. Sultan Ali Dinar'ın bakımı ve desteği, camilerin inşa edilmesi ve İslam ilimlerinin öğrenildiği merkezlerin kurulması için gayreti, kendini küresel düzeyde ayırt eden Sultan Ali Dinar katkılarıdır.
مشاركة السلطان علي دينار في حماية الدولة الإسلامية على المستوى الداخلي ومشاركته للدولة العثمانية على المستوى الخارجي.
Sultan Ali Dinar'ın içte İslam Devleti'nin korunmasına, dıştaysa Osmanlı Devleti'ne katılmıştır.
Padişah, 1856 yılında doğmuş ve 1892 yılında Darfur'un yönetimini üstlenmiştir. Böylece güçlü bir hükümet ve İslam şeriatıyla yönetilen adil bir devlet kurdu. Darfur, o dönemde çok sayıda hafızın yetişmesinden dolayı Kur'an'ın iki kapağı olarak adlandırılırdı. Gençler, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeden evlenemezdi. Sudan'da inşa edilen ilk cami olan Tora Cami, Darfur'daydı.
Bu hizmetleri Darfur'la sınırlı değildi. Aksine Hicaz bölgesini de içine alacak şekilde ve iki kutsal caminin hizmetini de üstlenmişti. İngilizler her sene Kabe'nin örtüsünü taşıyarak ve Mısır'dan Mekke-i Mükerreme'ye giden kervanı engelledikten sonra padişah, Kabe örtüsünün bulunduğu sandığı ve bohçaları taşıyan kervana alternatif yollar bularak Kabe'ye ulaşmasını sağladı.
أسس Sultan Ali Dinar أوقاف في مكة والمدينة
Sultan Ali Dinar, Mekke, Medine ve Cidde'de de vakıflar kurmuştur. Hicaz'a ve Prens Simavi tarafından yönetilen El Mahmal'in Mekke emiri Enver Paşa'ya mektupları taşıyan 1904 yılında bir kervan kafilesi gönderdi.
وجدة كذلك، وده كانت بداية ما أرسل المحمل في عام 1904 إلى الحجاز، وكان بقيادة الأمير سيماوي، وهذا المحمل كان معه خطابات لأمير مكة أنور باشا.
Bu, Sultan Ali Dinar'ın Türkiye Devleti ile ilişkisinin başlangıcıydı.
Ve Darfur ürünleri değerli kuru gıda ve tatlılar ve Kabe'nin örtüsünü içerir. Fransız mutfağının şöhretinden önce gelen Darfuri mutfağının ününe yol açtı. Ayrıca altın, gümüş, yüzük ve bilezikler içerirdi. Padişah Mekke ve Kerbela emirlerinin maaşını öderdi. Sultanlığın başkenti El Faser'den geçen Batı Afrika ülkelerinden Mekke-i Mükerreme'ye gelenler için Sultan Dinar askerlerine hacı kafilelerini korumalarını ve emniyete almalarını emretti. Hac kervanlarının içmesi için kutsal topraklarda su kuyuları açtı. Tarihçilere göre Abyar Ali denilen ünlü kuyular kutsal topraklarda Sultan Ali Dinar'ın adını taşır. Büyük bir sembol özelliği olan Sultan Sarayı'nın inşaatına 1912 yılında başlandı. Bağdat'tan bu görev için gelen Türk mühendislerinden Hacı Abdelrazak'ın gözetiminde, içinde de iki Mısırlı mühendis ve Yunan marangoz ona yardım etti. Müzenin temelleri taştan, duvarları sağlam refrakter tuğlalardan ve tavanları da sahap ağacından yapılmış ve kırmızı kumla desteklenmiştir. Bölgede ilk defa Yunanlı Thomas'ın etkisi altında kullanılan kapı ve pencerelerse kambiyel ağacından yapılmıştır. Sultanın ikametgahına yakınlığından dolayı saray, yapıldıktan sonra saltanata iade edilen hediye ve ganimetlerin sergilendiği bir müzeye dönüştürüldü. İngilizler Darfur'u işgal ettikten sonra burayı komutanları Albay Kelly'nin resmi makamı yaptılar.
Darfur Müdürlüğü'nün resmi karargahı olup daha sonra memurlar için bir kulüp olmuştur. Eski Eserler Dairesi'ne bağlı bir müzeye dönüştürülmesi 1977 yılında bir ferman çıkardığı zaman eski Cumhurbaşkanı Jafar Nimeyri, sarayın oynaklığına bir son verene kadar İslam dünyasının sömürülmesine direnen son hükümdarlarından biri olarak kabul edilen Sultan Ali Dinar, 1. Dünya Savaşı sırasında padişah Osmanlı Hilafet Devleti'nin savaşa gireceği haberlerinden ve planlarından tamamen haberdardı. Bu da onu Mısır ve Sudan'daki İngiliz yönetimine karşı çıkmaya itti. Oradaki gelişmelerden Sultan Ali'yi haberdar etmek için Türkiye'de Hilafet Devleti büyük çaba sarf etmiştir. Kendisiyle en üst düzeyde temasa geçti ve o zamanki olayların ayrıntılarını kendisine iletti. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra Sultan, Türklere desteğini dile getirdi. 1915 yılında İngiliz Mısır sömürgeciliğine karşı düşmanca bir tavır aldı. Kendisiyle İngiliz Mısır sömürgeciliği arasındaki anlaşmaların ve sözleşmelerin feshedildiğini duyurdu. Onunla yakından ilgili olan Osmanlı İmparatorluğu'na resmen katıldığını açıkladı.
السلطان علي دينار هو أتبع نفسه للدولة العثمانية في ذاك الوقت، وأنشأ علاقة متينة بينه وبين السلطان عبد الحميد رحمه الله.
Sultan Ali Dinar o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında durmuş ve rahmetli Sultan Abdülhamid'le arasında güçlü bir ilişki kurmuştur.
وعندما استعان به السلطان عبد الحميد كل الحكام غرب الصحراء رفضوا، هو الشخص الوحيد.
Sultan Abdülhamid ona ihtiyaç duyduğunda çölün batısındaki bütün hükümdarlar onun yanında olmayı reddettiler ve kabul eden sadece o oldu.
وفي ذاك الوقت تم تقديم عرض من البريطانيين مغري بالنسبة له، وقد رفضه رفضا تاما، وأعلن بصلابة وقوفه مع الدولة العثمانية.
Ve o sırada İngilizler ona cazip gelen bir teklifte bulundular. Bu tekliflerin tamamını reddetti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında olduğunu kesin olarak ilan etti.
Oğlu Abbas ve bir dizi ordu lideri ve arkadaşlarıyla 6 Kasım 1916 yılında şehit oluncaya kadar eline silahını aldı ve o zamanlarda tüm gücünü kullanan İngiliz işgaline karşı savaştı. Sultanın Türkiye'de sahip olduğu büyük bir konumdan dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birçok konuşmasında Sudan'dan ve Sultan Ali Dinar'ın Osmanlı'ya olan büyük katkılarından bahsetmiştir.
Ali Dinar ortak tarihimizin en önemli sembollerinden biridir. Kendisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile birlikte emperyalizme karşı mücadele etmiş ve bu uğurda şehit olmuştur.
Sudan ziyareti sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkesinin Sultan Ali Dinar'ın sarayını restore etme arzusunu yineledi. Bu da onu El Fasher ve Suakin şehirlerindeki Sudan'a bağlayan Türkiye'nin ortak kültürel mirasın korunmasına olan ilgisini de vurguladı. Sudan hükümeti ile Türkiye hükümeti arasında işbirliği protokolü kapsamından dolayı sarayda restore edildi.
السلطان أحمد حسين
Sultan Ahmet Hüseyin Eyyub el Dinar'ın varlığı ve Türkiye Devleti ile olan iyi ilişkileri önceden var olan ve günümüze kadar devam eden Sultan Ali Dinar'la olan dostane ilişkiyi sürdürebilmek için Türkiye, Sultan Ali Dinar'ın sarayının bakımına başladı.
طيبة مع دولة تركيا، تركيا واستمرت هذه العلاقة لحد اليوم.
جاءت الصيانة الآن
Bakım ve restorasyon Türkiye Devleti'nin TİKA kurumu tarafından yapılmıştır.
صيانته والاهتمام به، أول
Afrika'da inşa edilen ilk saray olduğu için bakımı yapılmıştır.
Bu, Türk Cumhurbaşkanı'nın Darfur bölgesiyle ilk defa ilgilenmesi değildir. 28. Arap Zirvesi'ne katılmak için 2006 yılında Sudan'ı ziyaret ettiğinde o zamanlar başbakandı. Orada devam eden savaşın zirvesinde Darfur bölgesine gitti. Bunun yanında Osmanlı İslam Hilafeti ve İngilizlere karşı ona yardım etme taahhüdünde güçlü durduğu için Sultan'a minnettarlığını bir kez daha ifade etti.
لابد لنا أن نوصل صوت شكر لفخامة الرئيس رجب طيب أردوغان لرعايته الكريمة واهتمامه الكبير بصيانة قصر ومتحف السلطان علي دينار وترميمه عن طريق مؤسسة تيكا للحفاظ على هذا التراث التاريخي، وقد امتد تعاون تركيا أيضا في جنوب دارفور بتشييد المستشفى التركي الذي يقدم خدمات طبية بمواصفات عالية.
Sultan Ali Dinar Sarayı ve müzesinin bakımına gösterdiği özen ve büyük ilgiden dolayı ve TİKA Müzeler ve Eski Eserler Vakfı ve onların yetenekli ustaları tarafından restore edildiği için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi iletmeliyiz. Ve bu ilişkileri güçlendirmek, bu tarihi mirasın korunmasına katkısı, Türkiye'nin işbirliğini Güney Darfur'da da yüksek standartlarda sağlık hizmeti veren Türk Hastanesi'ni inşa ederek genişletmiştir.
Padişahın Türklerle ilişkisi sadece dini yönü ve askeri desteğiyle sınırlı değildi. Padişah, kızı Halime'yi Türk subayı olan Mustafa Abdullah'la evlendirdikten sonra daha fazla yol kat ederek soy ilişkisine de ulaşmayı başardı. Daha sonra kolbaşı olarak bilinen İbrahim adında da bir oğlu oldu.
Sultan Ali Dinar'ın Türkiye'de değil, sırf bütün dünyada, her tarafta, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Suudi Arabistan'da olsun, dünyanın her bir köşesinde torunları yaşamaktadır.
İnşallah Ali Dinar'ı hem Türkiye'ye hem İslam alemine Ali Dinar'ı anlatmak için, büyüklüğünü anlatabilmek için mücadele edeceğiz, çalışacağız.
Bu, Sultan Ali Dinar'ın büyük mirası, 2003 yılında ölen Sultan Eyüp tarafından 1993 yılında şan ve şerefine kavuşturuldu. Sultan İbrahim onun yerine geçti ve 2015 yılında öldü. Böylece Sultan Ahmet Eyüp Dinar mirası emanet aldı ve bu büyük ailenin şerefli yolculuğuna devam etti.
نريد أن نوجه رسالة شكر للشعب التركي الشقيق على هذه الرعاية، وليس إخوة، ونعتبر نفسنا شعبا واحد، ويربطنا رابط ديني وإسلامي، وتربطنا العديد من العادات والتقاليد والكثير من الروابط التي تربط الشعب السوداني والشعب التركي.
Kardeş Türk halkına bu özen için bir teşekkür mesajı göndermek istiyoruz. Kardeş olmaları onlar için yeni değil ve biz kendimizi tek bir halk olarak görüyoruz. Dini ve İslami bir bağ ve birçok gelenek ve görenekle birbirimize bağlıyız.
Mücahidin kişiliğini ve çeşitli alanlardaki katkılarını yansıtan parlak tarih sayfaları, ömrünü İslam sancağını taşıyarak yaşadı ve Allah yolunda mücahit olarak vefat etti. Torunları da Büyük Sultan'ın yürüdüğü yolda devam ederek Müslümanların ve mazlumların yanında durmuşlardır.